Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Suudi Arabistan'da oynanması planlanan ancak Atatürk yasakları nedeniyle iptal edilen Süper Kupa finali konusundaki açıklamalarında, Galatasaray ve Fenerbahçe yönetimlerini sert bir dille eleştirdi. Perinçek, Türk takımlarının Suudi Arabistan'da Filistin dayanışması sergilemeleri gerektiğini belirterek, sahaya A B D emperyalizmine ve İsrail Siyonizmine karşı mücadele pankartlarıyla çıkmaları gerektiğini ifade etti. Suudi Arabistan'ın İsrail'e olan yakınlığını eleştiren Perinçek, Galatasaray ve Fenerbahçe yönetimlerini Türkiye'de Atatürkçü mevzilerde görmemekle suçladı. Ayrıca, Suudi Arabistan, Çin ve İran ile iyi ilişkilere yönelince neden Atatürkçü kesildiklerini sorguladı. Perinçek, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Türk milletiyle Arap ülkeleri arasını açmak isteyen emperyalistlere hizmet ettiğini iddia ederek, her ülkenin hukuk ve egemenliğine saygı gösterilmesi gerektiğini savundu. Son olarak, Mustafa Kemal'in Batı emperyalizmine karşı savaş kahramanı olduğunu ve Arap ülkeleriyle halklarına dost olduğunu vurguladı.